Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bedwars serimizin on yedinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Daha fazla Bedwars serisi istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen oyunumuza geçelim. Bu arada Karabaş da yanımda yine. Şekil filan yani şu karizmaya bakın be. Kim hasta olmaz ki bu karizmaya. <laughs> Evet, mutlu oldu sanırım. İsterseniz arkadaşlar oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza başarılı bir şekilde geçiş yaptık ve mavi rengiyiz. Maviyi çok severim, o yüzden biraz mutlu oldum. Bu bize bir başlangıçta bir motive bir tık sağladı. Sarı ne haber? Sarı gidiyor. Konuşmadan gitti adam. Bu arada arkadaşlar çok fazla e, şey yazmışsınız yorumlara. Neden pek kullanmıyorsun diye. Pek kullanmayı düşünüyorum. İlerlerde e, kullanacağım. Yani güzel bir pek bulayım sizler için de hem sunacağım. Hem bir de kendi peki, pekimi yapmayı düşünüyorum. Nasıl olur bilmiyorum ama inşallah güzel olur. İleride belki beş bin abone özel olur veya normalde veririm. Yaparız. Güzel bir şeyler yaparız yani. İnşallah bakacağız. En kısa sürede inşallah beş bin abone de oluruz bu arada. Hadi bakalım. Şöyle bir taş kılıca basalım. Altın elmayı da aldık. Bu arada pingimiz yükseliyor. Yani zor şartlar altında yine video çekeceğiz. <laughs> Her zaman olduğu gibi. İnşallah bu arada fazla yükselmez. Biraz bloğum olsun, direkt rushlayacağım. Çapraz yolda da biraz hızlandı yani yolum. Hızlı yapıyorum artık. kırk sekiz oldu mu direkt rushlayabilirim. Şunları da hızlı bir şekilde düzene soktuk mu? Tamam. Yani çapraz yolda da hızlandım biraz. Adam yapmış cımıcık bir şey. Cımıcık. Gımmıcıcık. Ucundan. Neyse. Evet, bloğumuzu oluştu. İsterseniz rushlayabiliriz. Ee, elmayı yemeye gerek yok. Bir buçuk dakika var zaten daha. Rushlayalım adama. İnşallah bu arada düşmeyiz. Başlangıçtan noobluk yapıp şanssızlık gelmez umarım. İki koyuyorum, bir yavaş gidiyorum. Evet. Başlangıçta bir şanssızlık geldi. Lanet olsun şanssızlık. Lanet olsun, neden bizde? Neyse. Bu arada arkadaşlar hala uçabiliyoruz. Yani sweep'iz. Normalde e, oyunda e, uçamıyoruz ama yani şeyde uçabiliyoruz. E, neyde uçabiliyoruz? Hiçbir fikrim yok. Sesim bir orada bir ara gitti. Sarı gel kardeş. Adam oraya çağıracak bizi. Aklı sıra bizi orada atacak da. Yemezler aga. Evet, yiyorlarmış.
<laughs> Şaka mısın abi? Adama gitmeyecektik, adama gittik ya. Bizim bede rushlar mı? Yok ya, rushlamaz bence. Kırdı mı? Yo, kırmadı. Ne yapıyor? Kazma aldı. Bu bize neye rushlamadı? Biraz saçma. Adam bizi aklı sıra çekecek. Sen gel kardeş. Değil mi? Gel de kapışalım. Şöyle aldım abi eşyaları. Tamam, sana bir rush artık zamanı geldi. Kazma almış bu arada. Biraz daha dikkatli oynamam lazım. Adamı bizim bede sokarsak adam saniyesinde kırar. Şöyle hızlı gidelim. Adam atabilir miyiz? Bence atarız. Ama tabii belli olmaz. Abi bizim bed gitti yine ya. Kim kırdı bizim bedi? Akıllının biri geldi arkadan kırdı bizim bedi. Vay hain vay. Neyse şöyle bir çıkalım da. Kendimizi güvenli bölge alalım. Turkuaz geliyor. Turkuaz ne ara geldin kardeş sen? Aa, hiç sıkıntı. Arkamızdan da adam geliyor. Şöyle attım onu. Biri de bizi okluyor abi, şaka mısınız? Şaka mısınız? Video çekiyoruz be ya. Bizi neden oklarsınız ki, değil mi? Şunu da attık, tamam. Güzel oynuyoruz şimdilik. Ama tabii biraz yine gergin anlar yaşayabiliriz. Yani zor anlar geçireceğiz gibime geliyor. Bet gitti çünkü. Neyse şunları bir koyalım. O oklayanı bulacağım. O oklayan kimdi? Şuradan bizim bu arada şeye gitmemiz lazım. Turkuaz'ın bet daha duruyor. Turkuaz'ı rushlayabiliriz ama. Yani ne bileyim, bu benim için iyi olmaz gibime geliyor. Bet yok çünkü. Ee, elmasa gidip şey almamız lazım. Güçlenmemiz lazım. Bu bize rushlar mı acaba? Yeşil de olur bu arada. Yeşilin bet de açık. Çapraz yolu göstersem mi acaba? Risk alayım mı? Hadi sizin için risk alacağım. Hızlı yol yapmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi yapabildiğim kadar aslında e, eskiye göre biraz daha iyi yapıyorum. Bana göre tabi. Evet, elmasa geldik. Elmas kaç tane olmuş? sekiz tane yeterli bir sayı. Güçleniriz, en azından güçleniriz. Bu arada o yeşil bedeni daha kapatmamış. Yeşile rushlayabiliriz. Kardeş yemezler diyecektim abi, elmas. Elmas zırh nedir kardeşim? Hayır hayır, ölemem. Yarım kalp. Şansa bak, yarım kalp. Sakin abi, sakin. Biraz daha sakin oynamam lazım. Easy maç alacağız. Easy. Easy, sıkıntı yok. Easy.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şeye bastık, tamam. Abi kıl payı aldık. Şaka maka gidiyorduk yani. Tabutlu yola gidiyorduk. Neyse tamam, sakin abi. Bir elma daha yemeye gerek yok bence. Biraz daha sakin oynarsak alırız maçı. Bu arada adam e, zırhını şeye basmış, elmasa basmış. O benim biraz sıkıntı olacak gibi görünüyor. Bana sıkıntı olabilir yani. Ama sıkıntı yok ya. Rahat rahat alırız gibime geliyor. Hadi bakalım. Şuradan şey almamız lazım. Elmayı alalım.
Turkuaz'ı rushlamayı düşünüyorum. Çünkü buralar pek tekin yerler değil. Yeşilin bed burada. Yeşil de yani sağlam güçlenmiş. Aha, turuncu ona gidiyor sanırım. Turuncu mu? Aynen turuncu. Biz maviyiz zaten. beş elmas yeterli bir sayı. Biraz güçlenelim. Zırha basalım bir daha. Sonra zaten hallederiz. Bu arada güzel kestik adamları yani. Hadi sizin için kesiyorum bak. Bu da sizin için gelsin. Neyse. Evet, güçlendik baya. Gidebiliriz. Yeşilin bedi kıramadılar. Turuncu ne yapıyor? Turuncu ne yapıyorsun kardeş? Yeşilin bedi kıracaktın ya. Sen niye yeşile saldırmadın ki? Onlara saldırıyorsun. Bu arada bizde pink var. Kesin öleceğiz. Yani kaçar yok, kesin öleceğiz. Bizim bed hariç herkesin bedi var. Aga be. Aga be, yapma yapma yapma. Dur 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 dur. Kaçmamız lazım. Bu yeşil atabilir miyiz? Yeşil atarız da bir saniye base'e dönelim. Bu yeşil bedi var en azından. İstediğini yani yapabilir. Bak orayı kapattı aklı sıra. Biz nereden gideceğiz abi? <laughs> Her yeri kapattılar bunlar. Turkuaz tarafı gidelim bari. Bizim bede doğru gidelim. Yoksa yani buralar iyi yerler değil. En azından son ikinci olalım bari. Hadi bakalım. Yani elmaslara da gidemiyorum. Elmaslar da sıkıntı. Zümrütlere desen zümrütler daha da sıkıntı. Yani ortada Allah düşüyorduk. Şöyle gidelim. Kırmızının bedde kesin şeyler vardır. Umarım daha doğrusu. Şey varsa, blok varsa alacağım. Arkadan gelen yok. Güzel. Blok diyorum pardon. Demir ve altın. Hayır. Sıkıntı çıkmaması lazım. Rahat maç almak istiyorsak. Aha, yeşilin de bet gitti. Çok iyi. Turkuaz'ın bedi kırarsak abi herkes eşit. İnşallah. Bu arada Turkuaz inşallah yeşili alır. Yeşil çünkü bayağı güçlenmiş. Sağlam bir oyuncu. Turkuaz'ın bedi bir kıralım aga. Kırabilirsek. Allah geldik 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 geldik. Sakin şöyle al. Şöyle bedin gitti kardeş. Hadi görüşürüz. Güçlü bir şeyimiz de yok abi. Dur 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 dur. Şeye gidelim. Elmasa gidelim. Elmas zırh basarız. Evet, dört elmas varmış. Yeterli bir sayı değil. Turkuaz nerede abi? Turkuaz arkamda değilsindir umarım. Tamam. Sakin oynuyoruz. Sakin. Easy maç abi. Easy. Hiç sıkıntı değil. Easy oynuyoruz. Sakin oynuyoruz. Turkuaz pardon o yeşilmiş. Turkuaz nerede o zaman? Turkuaz orada. Olamaz. Birini atmam lazım. Herkesin bedi kırık. Allah çok heyecanlı. Bir tane alev, alev topum var. Yeşil rushlar mı acaba? Şuradan bir altı tane çıkarsak. Abi dur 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 dur. Kardeş sakin sakin. Sakin.
Sakin oyna kanka. Sakin oyna. Tamam sen gittin. Sakin. Sakin. Yeşil nerede abi? İki zümrüt. Hiçbir şey yeter mi? Ee, görünmez olabiliriz ama bence zırh daha önemli. Şöyle bir altı yapmamız lazım abi. altı altı altı. beş olacak. Bu arada yeşil geliyor. Keşke şeyi kullanmasaydık. Yeşil bizi alır. Şu anda çok güçlü o. Evet, kaçma zamanı. Bir tane bede gitmemiz lazım. Abi öleceğiz. Bir saniye. Sakin sakin sakin. Easy maç. Easy. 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 Sakin. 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 Sakin abi. Evet, güzel. Bu yedi elmas bizim işimize yaramıyor. Şöyle üç tane alev topu aldım. Hayır hayır, o kalmış o da. Şöyle attım kanka. Uy. Mehmet gol attı ve maç bitti. Evet, işte bu. Benim tarzım. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna doğru biraz saçmalamış olabiliriz. Bu arada hala ermiş gibi uçabiliyoruz. Yes be, işte bu be. Her zaman bir uçmak istemişimdir. <laughs> Çok saçma oldu, evet. Ee, dinlemiş farz edin. Sonunda yaptığım biraz saçma oldu. <laughs> Mehmet gol attı ve maç bitti. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani olabildiğince adrenalinli size e, heyecanlı ve güzel bir maç sunmaya çalıştım ve de kazanmaya çalıştım ve kazandık. Yani çok e, mutluyum. Arkamızda kaç golem var kardeşim? Şöyle bir golemlere gidelim mi? Golem çekimi, evet. Ee, ağır yaşamlar. <laughs> Kaç tane golem var abi? dört tane golem var. Bak bize gül tutuyor. Aslında bize tutmuyor ama bakalım bir. Ver kardeşim, gülünü alabilirim. Ver. Ama birbirlerine, evet, büyük bir aşk yaşanıyor. Golem sevgilisi. Golem sevgisi de bunlar golemin üstüne binmiş. Biz ata biniyoruz mu? Ata biz binemiyoruz. Adamlar golemin üstüne biniyor. Neyse. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup bildirimler açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.